Prefer, tercih etmek anlamına gelir. İki veya daha fazla şey arasında tercih ettiğimiz nesne ya da olayı belirtirken prefer yapısını kullanırız. Şimdi bu dersin boyunca prefer yapısının nasıl kullanıldığını anlatacağım. I prefer popcorn to hamburger. I prefer popcorn to hamburger. Ben patlamış mısırı hamburgere tercih ederim. Gördüğünüz gibi özneden hemen sonra prefer tercih etmek fiilini kullandık. Ardından neyi sevdiğimizi yazdıktan sonra, yani tercih ettiğimiz şeyi belirttikten sonra araya karşılaştırma yapabilmek için to kelimesini yazdık. Ve ardından istemediğimiz, tercih etmediğimiz nesneyi ya da olayı cümlenin en sonunda belirttik. Prefer to yapısında dikkat etmeniz gereken şey, öncelikle istediğimiz, tercih ettiğimiz nesneyi yazarız, tercih etmediğimiz, sevmediğimiz nesneyi, olayı cümlenin en sonunda belirtiriz. Diğer bir örnek ise şu şekildedir. They prefer donut to ice cream. Onlar donut'ı dondurmaya tercih ediyorlar. They öznesinden hemen sonra gelen prefer kalıbı hiçbir değişikliğe uğramadan kullanılmış ve ardından neyi seviyorsak, neyi tercih ediyorsak o yazılmıştır. Daha sonra karşılaştırma amacı ile to eki yazıldıktan sonra sevilmeyen, istenilmeyen şey cümlenin en sonunda belirtilmiştir. We prefer sport program to news. Biz spor programlarını haberlere tercih ederiz. We öznesinden hemen sonra prefer tercih etmek kelimesi kullanılmış, ardından tercih ettiğimiz şey yazıldıktan sonra to kelimesi karşılaştırma amacıyla kullanılmış ve sevmediğimiz, hoşlanmadığımız, tercih etmediğimiz diğer bir seçenek ise cümlenin en sonunda belirtilmiştir. Eğer tercih etmek anlamına gelen prefer kalıbını he, she ve it öznelerinden bir tanesiyle kullanmak istiyorsak burada dikkat etmeniz gereken ve çok önemli olan nokta prefer kalıbının s takısı aldığıdır. Prefer yapısının he, she, it öznelerinde s takısını almasını şu şekilde açıklayabiliriz. İnsanların tercihleri genel kavramlarla ilgilidir. Mesela eğer elmayı bugün seviyorsanız dün de seviyordunuz, gelecekte de sevme ihtimaliniz vardır. Yani bu genel bir kavramdır. Bu yüzden bu yapılarda geniş zaman kullanılır. Eğer geniş zamanın daha ayrıntılı ders videosunu dinlemek istiyorsanız yukarıya bıraktığım linkten çalışabilirsiniz. Şimdi bu konuda dikkat etmeniz gereken he, she, it öznelerinde prefer'ın s takısı aldığıdır. Şimdi örneklere göz atalım.
She prefers banana to apple. O kız muzu elmaya tercih ediyor. She öznesinden sonra prefer kelimesi s takısı almış, ardından tercih edilen şey yazıldıktan sonra to eki karşılaştırma amacıyla kullanılmış ve tercih etmediği şey cümlenin en sonunda belirtilmiştir. İkinci örneğimiz şu şekildedir. He prefers K-pop to rock music. O erkek K-pop'u rock müziğe tercih ediyor. He öznesinden hemen sonra prefer kalıbı s takısı almıştır. Ardından sevdiği şey yazılmış ve daha sonra to kelimesi karşılaştırma amacıyla kullanılmış ve sevmediği şey cümlenin en sonunda belirtilmiştir. Baby prefers milk to Coke. Bebek sütü kolaya tercih ediyor. Baby kelimesinden sonra kullanılan prefer s takısı almıştır. Çünkü bebek ya kız cinsiyeti ya da erkek cinsiyetidir. Kız ve erkek cinsiyetlerinde prefer s takısı alır demiştik. Daha sonra tercih ettiği şey yazılmış, ardından to eki ve sevmediği, istemediği şey cümlenin en sonunda belirtilmiştir. Prefer to yapısında dikkat etmeniz gereken ikinci bir kural ise şudur. Eğer prefer kalıbını bir fiil ile kullanmak istiyorsak, yani hareket bildiren bir kelime ile kullanmak istiyorsak, bu sefer fiile ing ekini yazmak zorundayız. Ing ekini fiile yazdıktan sonra yine to kelimesini karşılaştırma amacıyla kullanır ve to'nun ardından gelen fiile yine ing ekini ekleriz. Prefer to yapısını fiille kullanacaksak ing eki eklemek zorundayız. Bu en önemli noktasıdır. Ve yine aynı şekilde prefer yapısını eğer he, she, it özneleriyle kullanacaksak, yani kız, erkek, cansız ve hayvan özneleriyle kullanacaksak yine prefer s takısı alacaktır. Şimdi örnekleri inceleyelim. I prefer drinking tea to drinking coffee. Ben çay içmeyi kahve içmeyi tercih ediyorum. I öznesinden sonra kullanılan prefer kalıbı hiçbir ek almadan kullanılmıştır. Çünkü I, we, you ve they öznelerinde değişmez demiştik. Ardından drink, içmek fiili bir fiil olduğu için sonuna ing ekledik. Ardından to kelimesi yine karşılaştırma amacıyla kullanıldı. Ve daha sonra tercih etmediğimiz şeyi cümlenin en sonunda belirtirken yine fiile ing eki eklemek durumundayız. İkinci örneğimiz şu şekilde.
They prefer playing guitar to playing piano. Onlar gitar çalmayı piyano çalmaya tercih ediyorlar. They öznesinden sonra gelen prefer kalıbı hiçbir değişikliğe uğramadan, hiçbir ek almadan kullanılmıştır ve ardından gelen play fiili ing ekini almıştır. To kelimesi yine karşılaştırma amacıyla kullanılmış ve ardından tercih etmediğimiz şeyi belirtirken yine fiil ing ekini almıştır. He prefers swimming to skiing. O erkek yüzmeyi kayak yapmayı tercih ediyor. He öznesinden sonra kullanılan prefers, tercih etmek kelimesi s takısı almıştır. Çünkü öznemizde he erkek öznesi vardır. Ardından gelen swim yüzmek fiili ing ekini almıştır. To kelimesi yine karşılaştırma amacıyla kullanılmıştır ve ardından gelen fiil yine ing eki almıştır. She prefers eating salad to eating spaghetti. O kız salata yemeyi spagetti yemeye tercih ediyor. She öznesinden sonra kullanılan prefer kalıbı s takısı almıştır. Çünkü öznemiz bir kız öznesi she öznesidir. Ardından gelen fiil ing eki almıştır. Daha sonra to kelimesi karşılaştırma amacıyla kullanılmıştır ve ardından gelen fiil yine ing eki almıştır. Kısaca tekrar etmek gerekirse, eğer prefer kalıbını kullanacaksak önce özneyi, daha sonra prefer'ı yazarız. Ve tercih ettiğimiz şeyi prefer kelimesinden hemen sonra yazdıktan sonra to ekini karşılaştırma amacıyla iki şeyin ortasında kullanırız ve tercih etmediğimiz şeyi cümlenin en sonunda belirtiriz. He, she, it öznelerinde prefer s takısı almalıdır. Ve eğer prefer kalıbını bir fiil ile kullanacaksak bu fiil kesinlikle ing ekini almalıdır. Şimdi öğrendiklerimizi test edelim. Şimdi öğrendiklerimizi test edelim. Exercise, egzersizler. Aşağıda iki tane resim bulunmaktadır. Biri çay resmi, diğeri ise kahve resmidir. Kahve resminin üzerinde çarpı işareti bulunmakta. Cümle şöyle. I blah blah tea to coffee. Ben çayı kahveye tercih ediyorum demek istiyor. I öznesinde prefer hiçbir ek almadan kullanıldığı için cevabımız prefer olacaktır. İkinci örneğimiz şu şekildedir. I blah blah tea to coffee. Parantez içerisinde drink, içmek fiili verilmiştir. Bu cümlede bir fiil kullanılmamız isteniyor ve eğer biz prefer kalıbını bir fiil ile kullanacaksak bunun kuralı şuydu. Verb ing. I prefer drinking tea to coffee. Ben çay içmeyi kahve içmeyi tercih ederim. I öznesinde prefer kelimesi hiçbir değişikliğe uğramaz ve fiil kullanacaksak bu ing eki alır. İkinci örneğimize göz atalım.
He blah blah football to basketball. O erkek futbolu basketbola tercih ediyor denmemiz isteniyor. He öznesinden hemen sonra gelen prefer kalıbı s takısı aldığı için cevabımız he prefers football to basketball olacaktır. Prefer kelimesi s takısı alacaktır. Diğer bir örnek şu şekildedir. He blah blah football to basketball. Parantez içerisinde play, oynamak fiili yer alır. Eğer prefer yapısıyla bir fiil kullanacaksak bu fiil ing eki almalıdır. He öznesinden hemen sonra gelen prefer kelimesi s takısı alır ve ardından gelen fiil ing eki alır. He prefers playing football to basketball. Son olarak ufak bir noktadan bahsedeceğim. Örneğin, he prefers playing football to playing basketball. O erkek futbol oynamayı basketbol oynamaya tercih ediyor. Eğer cümlenin iki tarafında da kullandığınız fiil aynı ise bu fiili ikinci tarafta tekrar etmek zorunda değilsiniz. Yani birinci tarafta play fiilini kullandığımız için ikinci tarafta bir daha play fiilini kullanmamıza gerek yoktur. Yani cümle şu şekilde olur. He prefers playing football to basketball. O erkek futbol oynamayı basketbol oynamaya tercih ediyor. Eğer fiiller aynı ise ikinci tarafta bir daha fiil kullanmamıza gerek yoktur. Ama fiiller farklı ise iki tarafta da fiil kullanmak zorundayız.